Evet. Bu gördüğünüz ağaç ginkgo, ginkgo biloba yani iki loblu demektir. Ginkgo, mabed ağacı. Ginkgo'nun ne özelliği var? Ginkgo'nun yapraklarının, şu gördüğünüz yaprakları iki loblu. Yani beyin gibi. Beyin de iki loblu. Sağ sol lob. Ginkgo beyin için dünyada en etkili bitkidir. Ginkgo ile ilgili birçok klinik araştırmalar yapılmıştır. Mesela otuz altı üniversitenin ortaklaşa yapmış olduğu çalışmalar sonucunda on bin sekiz yüz seksen üç hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Alzheimer yani erken bunama rahatsızlığı olan hastalar tedavi edilmiştir. Nasıl oluyor da bunamayı önlüyor ginkgo? Ginkgo'nun birleşimindeki etken maddeler, ginkgoloidler, kanın pıhtılaşma katsayısını ne yapıyor? Düşürüyor. Yavaş yavaş yaklaş. Kanın pıhtılaşmasını önlüyor. Yavaş yavaş beyne kan akışını, oksijen akışını artırıyor. Beyni besliyor. Bu nedenle e, unutkanlık başlıyorsa kişide ginkgo'ya başlamalı. Ginkgo sadece beyin zafiyeti olanlar için değil, yani beyninde efendim kan dolaşımı zafiyeti olanlar için değil. Üniversiteye, ilkokuldan üniversiteye kadar okuyan, hafızasını güçlendirmek isteyen, güçlü bir hafızaya sahip olmak isteyen, öğrendiğini unutmadan daha bilgili, daha kısa sürede daha çok şey öğrenmek isteyen öğrenciler için veya araştırma yapanlar için idealdir. Ama biraz önce söylediğim gibi bunun birleşimindeki etken madde nedir? Yüzde bir. Yüzde bir. O halde yaprağının ek, etkisi çok çok az. Bu nedenle ne yapmak gerekir? Destilasyonla, ekstraksiyonla elde edilen kapsülünün kullanması gerekir. Biz Ginkgo Forte ürettik. Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Ginkgo beyine kan akışını artırır, beyni temizler, beyni aratır. Bizim üretmiş olduğumuz Ginkgo Forte piyasadaki Avrupa, Amerikalı ve Asyalıların üretmiş olduğu Ginkgo'dan farklıdır. Farkı nedir? Farkı birleşiminde on dokuz çeşit bitki ekstraktı, alıç ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, oğlak ekstraktı, ginkgo, ginseng ekstraktı içermesidir. on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Ginkgo beyin fonksiyonlarını artırıcı dünyada en etkili bitkidir. Bu nedenle ginkgo bitkisel gıda takviyeleriyle ilgili dünyada ginkgo'dan elde edilen damla, drajeler en çok satılan birinci sıradadır.
İkinci sırada sarı kantaron, birinci sırada sarı e, ginkgo'dur. Bu nedenle ginkgo kullanalım, hafızamızı güçlendirelim, beynimizin fonksiyonlarını artıralım, daha dinç, daha dinamik kalalım. Mesela bizim Avrupa bayimiz Tuğrul Bey, Brüksel'den Türkiye'ye geliyor oğluyla, arabayla. Yola çıkmadan önce iki kapsül ginkgo alıyor. Avusturya'ya geliyor. Aa, bakıyor yorulmadım diyor. İki kapsül daha alıyor. Sırbistan'a geliyor. Oğlu diyor ki baba değişelim. Yok oğlum yorulmadım. E, nasıl yorulmadın? Ginkgo alıyorum ben. İki ginkgo daha alıyor. Bulgaristan'a geliyor. Ve <laughs> iki ginkgo daha alır. Türkiye'ye geliyor. Diyor ki sekiz dokuz ginkgo kapsül ile Türkiye'ye geldim. Hiç uyumadan. Uzun seyahat yapan tır şoförleri, otobüs şoförleri, dolmuş şoförleri yolculuğa çıkmadan önce ginkgo alırlarsa kolay kolay arabanın başında, direksiyonun başında uyku rahatsızlığı, uyuma, uykuya dalma gibi rahatsızlıklar ortadan kalkar. Kişi e, konsantrasyonunu kaybetmez, konuya odaklandırır, yola odaklanır. Böylece trafik kazalarının önüne geçilmiş olur. Evet, unutkanlığa karşı, bunamaya karşı, artı kulak çınlamasına karşı etkili. Neden etkili? İç kulağın içerisinde salyangozun içindeki tüysüz hücreleri besleyen kılcal damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olursa kulak çınlaması başlar. Çünkü tüysüz hücreler deform olur. Ginkgo birleşiminde ginkgoloidler iç kulağın içerisindeki salyangozun içindeki tüysüz hücreleri besleyen kılcal damarlara tekrar kan akışını artırır. Böylece kulak çınlamasını önler. Hürmetler, saygılar.